Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber e, kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Yani ördek adam namı değer. Ördek adam olarak adamların içinden geçeceğim. Ee, bir dakika, ben benim kitim yoktu, doğru ya. Şunu alayım. Biz fakiriz. <laughs> Evet, şuradan şöyle bir sandığı açarsam çok iyi olacak. Şunu alayım. Şuradan bir ortaya doğru. Evet, san onu niye yere attım? Çünkü hızlı giymeyi açmamışım. Aferin bana. Hmm, şunu illa şöyle yapacağız. Şu gap'imizi seri bir şekilde yiyelim. Şunu da şöyle atalım. Ateş topu çıktı, çok iyi. Ben ördek adam olarak adamların işlerinden geçeceğim. Ördek adam style. Şöyle seri bir şekilde. Olta çıkarsa oyun benim sesimi duyuyor sanırım. Oyun benim sesimi duyuyor. Şunu şöyle alalım. Şöyle şunu verdikten sonra gözlerim kasktan dolayı yok. Evet dostum, selamun aleyküm. Oo, teşekkür ederim. Gap yememe gerek yok sanırım. Sen gel bakalım şöyle. Ama sen çok seksi birine benziyorsun. Dostum, ee, ördek adam hava yolları iyi uçuşlar diler. Şöyle. Kaçma ama, niye kaçıyorsun? Kaçma. Sen niye kaçıyorsun? Kaçma dostum. Oo, seni de aldık şöyle. Güzel oynadı yalnız. Çok güzel oynadı. Lavım varmış benim. Şunu şöyle alalım. Adamlar nerede bakalım. Şurada bir adam var ama ha, zaten adamın tek tek oltası var. Oltası var. Hmm. Ne yapalım? Sen ortaya gel. Evet evet evet. Tam tam istediğim. Dostum görüşürüz. Umarım. Evet, kazandık. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ilk videom. Görüşürüz. Bay bay.